Ay abla, bir sürü bildirim geliyor. Bir sürü. Herkes dilemiş. Çok heyecan. Bir bıkmadılar. Her sene aynı şey. Neyse, ne durumdaymışız? Dünyadaki bütün üzümleri bitirmişler, biliyor musun? Hiçbir markette bulamıyor. Kimse bulamıyor. İyi ettin, ne istiyorlar? Şimdi ben bunları gruplandırdım. Çok fazla ev isteyen var. Bunları böyle istedikleri mahallelere yerleştirsek, üç artı bir, beş artı iki versek. Bazıları yazlık istiyor, onu versek. Kızım, emlakçı mıyız biz? Hı? Şey yap. Bu geçen Beylikdüzü'nde boşa çıkan arsa var ya. Beylikdüzü. Oraya herkese yetecek kadar ev yapılsın. TOKİ gibi. Tabii büyük düşün. Bir müteahhit bunu dilemiştir. Onun dileğini gerçek yap sen. Tamam. Tamam. Kent lokantasına da yakın orası. Annesi yüzde kırk zam istemiş. Onun bütün dileklerini iptal et. Niye? Öyle vizyonsuz adamın diğer on bir dileğiyle mi uğraşacağız? Ha yavrum? Ha. Biri de her üzüm için daha fazla dilek hakkım olsun demiş. O da olmaz. on iki fix menü. Yukarıdan emir var. Tamam. Ha. Tamam, onu da not alıyorum. Seyahat isteyen de çok. Onu ne yapalım? Hangi ülkeden de bu üzümler? Ee, Türkiye'den. Yaz. Beyaz yakaya Bali yaz. Bali. Öğrencilere de İtalya yaz. İtalya'na. Almanya yaz. Döneri güzel olur, karınları doyursun. Döneri güzel oluyor. En çok dileneni sona bıraktım. Ay neymiş acaba? Aşk istiyorlar. Tatlım, biz bu dating app'leri niye çıkardık ha? Bir işi de kendileri halletsinler diye. Biz mi çıkardık onları? İşte mesaim bitti. Ama aşk ne olacak? Tek kelime daha etmem. Seneye hallederiz, tamam mı? İyi seneler.